Herkese Didim Akbük'ten saygılar, sevgiler. Remzi Ünaldı ben. Dostlarım, iki artı bir şu gördüğünüz manzara mükemmel. Lokasyon, konum mükemmel. iki artı bir full eşyalı doksan metrekare kullanım alanı olan bir sizlere daire tanıtımı var. Çok leziz, çok güzel bir site içinde. Evet dostlar, bu dairemiz baştan fiyatını söyleyeyim. bir milyon sekiz yüz elli. Ben şu havuz ve doğa manzarasını siz ilk önce size göstermek istedim. Böyle bir balkonumuz var. Full eşyalı. Öyle rastgele eşyalı değil. Çok güzel bir kalite. Yani ebeveyn banyolu böyle bir konumda, böyle bir lokasyonda Didim Akbük'te. Giriş kapısının olduğu yeri de göstereceğim. Harika bir dağ manzarası, orman manzarası var dostlar. Her şey çok güzel. Bütün eşyalarımız yerli yerinde ve çok güzel. Ben yine şöyle bir göstereyim sizlere. Bosch marka çamaşır makinesinden tutun. Yani söze gerek yok. Ben Didim'de, Akbük'te bir yer istiyorum. Hiç uğraşmak istemiyorum. Eşyasıyla, konumuyla, lokasyonuyla, havasıyla, enerjisiyle bir yer istiyorum derseniz dostlar, bu yeri kesinlikle değerlendirmenizi isterim. Evet dostlar, salon mutfağımızı gördük. Şimdi geldi artık yatak odalarımızı tanımaya. Yatak odamız çok geniş. Ebeveyn banyolu. Bakın tam karşımızda aynalı, çok mükemmel. Çünkü yüklük, elbise dolabı, ne derseniz deyin. Evet, klimamız mevcut. Bakın şunu şöyle. Gerçekten çok geniş odalar. Yatak odası çift kişilik. Evet. Ebeveyn banyolu dediğim ve gerçekten de çok güzel. Geniş. Öyle kutu gibi küçücük değil.
Ben düzenli bir hayat yaşamak istiyorum. Kendimi, tatilimi yapmak istiyorum. Huzur içinde, güvenlikli bir biçimde, bir site içinde olsun. Geldiğimde her şey hazır olsun. Sadece dinlemeye geleceğim. Dinlemek için ben bir yazlık almak istiyorum derseniz dostlar, gerçek anlamda söylüyorum. Burası mükemmel. Çok çok mükemmel. Evet, bu ikinci yatak, yatak odamız. Yine aynı şekilde boydan boya böyle bir çok geniş, büyük bir dolap mevcut. Yatak, elbise, fazla eşyalarımız için her şey tam full, eksiksiz bir daire. Dostlar, insan yılda üç beş ayda olsa dinlenmek için geldiğinde yok şu yok bu, bir sürü masraf, bir sürü teferruata hiç gerek yok. bir milyon sekiz yüz elliye normal dairelerimiz kalmadı artık. Burası bizim giriş kapısıydı. Ben ilk önce balkondan tanıttım. Şimdi dışarı giriş kapımızın dışarısından da göstereceğim sizlere. Gayet geniş, rahat. Her şey hazır. Valizini, özel eşyalarını al, gel yaşamaya başla dostlar. Artık en ince ayrıntısına kadar hazır. Yepyeni, pırıl pırıl. Bakın esas giriş yerimiz burasıydı. Ama ben nereden? Öbür taraftan giriş yaptım. İlk önce havuz tarafı, havuz tarafını göstermek istedim size dostlar. Asansörlü aynı zamanda bu yer. Asansör giriş yerimiz de öbür tarafta. Zaten birinci kat Akbük'te yaşamak istiyorum. Havasıyla, deniziyle, güneşiyle, ormanlarından faydalanmak istiyorum derseniz hazır size. bir milyon sekiz yüz elliye böyle bir daire. Ben bu yeri size tanıtmaya çalıştım. Saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin dostlar.